Evet arkadaşlar, biz daha demin görevler yaptık. Görevlerden kazandığımız yumurtaları şimdi açacağız. Hadi birlikte açalım.
Bravo Acar. Açılışı çok güzel yaptı.
Hadi.
Evet arkadaşlar, hoş geldiniz kanalımıza. Çocuklara bir on görev verdik. O on görevi layığıyla tamamlayıp ödüllerini kazandılar tabii ki de. Ve onları şimdi sizinle beraber paylaşmak istiyorlar. Sizin yanınızda açmak istiyorlar. Hadi açalım bakalım içlerinden neler çıkacak.
Benim buradan soyuldu.
Arkadaşlar,
O yüzden ben oradan direkt açıyorum.
Evet, aç bakalım.
arkadaşlar annem bunların nerede olduğunu söylemedi. O yüzden bu kadar zorlandık. Yoksa ben söyleseydi çok meraklandım bunu.
Evet, gerçekten e, son yani hediyelerin kesinlikle hiçbir yerde olduğunu söylemedim. Sare'den ne çıktı böyle?
Aa, oha Sare kaç tane renk çıkmış?
Sare'ye bir sürü yalnız hamur çıkmış.
<laughs> Sare hadi bin tane de hamurun var.
Bunlar hamura şekil verme kalıpları herhalde.
Aa anne ne kadar gerçekçi. Evet, tavukları mı?
Evet.
Kabukları mı?
Ka- <laughs> Kalıpları.
Ha, kalıpları.
Yapbozunu beraber yapabiliriz istersen Sare.
Aa açılmıyor bu.
Yardım edebilir miyim?
Hı hı.
Anne bunu nereye yapıştıracağız?
Aa annem direkt bir çıt yaptı.
Normal etiket. Al bakalım.
Arkadaşlar bunlar bir de Allah'ım umarım ben kötü şeyler çıkmaz.
Ne şeyler çıkmaz?
Kötü şeyler. Allah! Şuna bakın.
Wow. Daha çok dinozor çıkıyor Acar'a.
Evet, dinozor çıktı.
Bu ne?
Ne bu?
Ve çok... Ah!
Aa, hamur mu yoksa?
Sürpriz yazıyor. Şöyle şeyler var.
Ama ya bana neden karakter çıkmadı peki?
Aha. Öbüründe sana çıkmıştı, bana çıkmamıştı. Evet, şöyle koleksiyonumu diziyorum. Bayağı güzel karakterler var ama anne içinden sadece karakter.
Evet, bu sefer de Sare'nin var şöyle bir.
Ne? Aa, anne bakayım.
Oturtturmalı. Aa evet, bak ne kadar güzel oldu.
Anne ben bunu açmak istiyorum.
Evet.
Sürprizi. Çok merak ettim.
Ee, şimdi...
Yapbozunu yapabilir miyiz?
Aha.
Tabii ki de bunu açacağım.
Yüzüğüm de var benim.
Ben bunu açmalıyım.
Evet, yüzüğünü tak bakalım nasıl oluyor parmağına.
Wow anne! Bana arabalar çıktı.
Ne oldu? Gitti. Arabalar mı? Araba değil yani, arabalar.
Bir tane değil.
Kaç tane?
Anne, araba tam değil de. Aa, iki tane. Ne bak? Anne.
Evet, iki tane araban çıktı Acar.
Anne.
Bunlar çok yumuşak.
Anne.
<laughs> Çok tatlı.
Arkadaşlar.
Çok güzel Acar.
Aha, her yerde pandayız anne.
Anne.
Efendim?
Şey, di, ismi neydi? Ee, Jurassic World'la Pandora'nın ne alakası?
Ne alakası var? <laughs> Acar bunu soracağını biliyordum galiba.
Anne.
Efendim? Aa, sana da hamur çıktı Acar.
Aa, turuncu bir de ya.
Yalnız Sare sana daha fazla çıktı ondan ya.
Anne. Piyu, piyu.
Aa, bana da onlardan çıktı.
Aa evet, sana da kaykay ve araba çıkmış. Aa Acar evet, sana da çıkmış aynısı.
Ama bana daha
Hayır, bana kedi çıktı. Bana ke- kedi.
bana daha güzel bir araba çıktı arkadaşlar.
Kedi mi?
Kedi bak.
Ha, kedi şeklinde, evet doğru söylüyorsun.
Oh, anne Sare yüzük de çıkmış.
Evet, yüzük de çıktı.
Anne bir yerden bilezik, bir yerden yüzük. Anne yok bir de kolye.
Acar bak.
Yok bir de kolye.
O da bir dahakine inşallah.
Yok anne, anne bir daha almadı.
Aa.
Ne oldu?
Vay ama şunun tatlılığına bakın.
Koptu mu?
Anne.
Evet, neden?
Anne bak şimdi aynısı olayım mı? İkiz.
Aynısı ol bakalım.
Anne, anne iki anne. Benim bir anne benim kuzenim varmış, neden söylemedin? Ay kuzen diyorum. İkizim varmış.
Bugüne kadar saklamıştık Acar. Şimdi sen ortaya.
Neden bunun içinde bu olmuştu şimdi?
Şimdi çocuk sürpriz yumurtalarının herhalde en sevdiğim yanı bu. Yapboz bana kalıyor. <laughs> Yapboz yapmayı hep çok sevmişimdir.
Arkadaşlar ben bunu anne büyükten küçüğe sıralayacağım.
He. Aa, ne kadar güzeller varmış içinde. Bir sürü.
Anne, anne baksana hem de şunların güzelliklerine bak.
Evet, çok güzel.
Renkleri,
Onları odana koyabilirsin. Evet, ben yapbozu bitirdim bu arada.
detayları çok güzel anne.
Ne zaman bitirdin?
Şimdi
Ben bunu arkadaşlar neydi ismi? Ne anne kumbara atıyorduk ya. Kumbara! Kumbara olarak kullanacağım. İçine başka bir şey kaldı mı yok.
kalmamış.
Cool. Anne cool. Anne bu bence cool değil. Tatlı.
Tatlı, evet. Senin gibi aynı.
Hmm. Anne, anne o zaman ikiziz gerçekten.
Ama ama Acar daha çok karakter çıktı. Bana neden hiç çıkmıyor?
Anne hem de şunun tatlılığına bak.
E, <laughs>
Ama ya anne, hep Acar'a çıkıyor.
hep mi? Bak. Ne kadar güzel çıktı, gördün mü?
Zırlama dostu. Anne bana çoğu şey çıktı. Aha arkadaşlar bir de daha şeyim var.
Ne var?
İki tane etkinliğim var anne.
Evet, labirentleri yapman lazım.
Şimdi çekmek labirent iki hem de hem de iki tane labirentim var.
Evet.
Ben bu Jurassic World'u çok sevdim. Hani bunu kim yaptıysa onun, hani onun yaptığı bir kutudan da alalım.
<laughs> Geçen seferki gibi değil değil mi?
Hı hı. Ya anne, şunun detaylarına çok özenmişler baksana.
Hı. Hı. Bir sürü şey çizmişler.
Hepsinin detaylarına çok dikkat etmişler. Yani renkli yapmaları daha güzel bence. Baksana.
Anne.
<laughs> Minicik. Aa, o tarak mı?
Evet, evet.
Aa, tarak da çıkmış. Bebeklerinin saçını tarayabilirsin bununla Sare.
Evet.
Ne kadar güzel. Yüzüğünü denemedin ama.
Dedim, denedim.
Anne.
Ben deneyebilir miyim?
Anne.
Dene.
Anne baksana orada bir tane yapıştırıcı var. Yapıştırıcı yok mu onda yapıştırıcı? Öyle dümdüz bence bir şey değildi. Yapış Anne bak şurada bir şey var. Ha, anne onu yapıştırmanı istiyor herhalde.
Ama yuvarlak bu. Yuvarlak bir şey yok ki. Ne yapıştıracağız?
Anne buna buna.
Yüzük var.
Aa!
Anne ben de yüzüğe diyorum.
Pardon, pardon.
Yüzüğe böyle dümdüz durur mu ya?
Bilemedim ben.
Anne nerede gördün şey pem pem sadece pembe yüzeyi?
Hı.
Yüzük.
Yüzeyi.
Yüzey evet. Anne o da oraya mı?
Hı hı.
Anne benimkine?
Senin var mı?
Evet burada bir şey çıktı. Anne.
Evet, senin de var.
Evet.
Şuna var mı? Şuna.
Baba. Anne sen yapıştırır mısın?
Hmm, bunlar tatoymuş.
Anne, anne, anne hadi sen yapıştırsana
Dövme.
Aa, dövme yapabilirim.
hızlıca. Ya sen de iki tane dövmesi oldu.
Dört tane.
Nasıl?
Dört tane galiba.
Ha. Arkadaşlar çok güzel değil mi ya? Çok güzel. Şu bakın.
Üste yapışmaması için.
Çok şanslıyım var ya.
Tam altına.
Anne.
Hı.
Araba parmak, araba parmak. Kuyruğun nerede? Ay yok, o kurbağa şarkısıydı değil mi?
Evet.
Anne, anne baksana.
Hmm. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Biz bunlarla oynamaya devam edelim. Siz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay. Sare.
Böyle video, böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.